Bir vuruş. Mükemmelsin be.
Uy, bize dört mermi gerekmez. <laughs> Tek mermi yeter. Hoppala. Üçte üç. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wild Rift gireceğiz. Yanımda abim var.
Merhaba, merhaba.
Evet.
Bu video olmazsa <laughs> Emre'nin YouTube kanalı kapanır.
<laughs> Evet. Ne zamandır video atmıyordum. Dedi Wild Rift'i Wild Rift'i işte bekleyeceğiz dedim.
Oyunu buldu.
Bekledim de. Abimi de müsaitken buldum işte. Biraz zorladı tabii. Yalvardı.
Müsa- müsaitken dediği de <laughs> izinli olduğum gün. Benim de yeni YouTube kanalım var falan demişim şimdi.
Yakında açabilir. Evet. Solomuz da Kali. <laughs> Eş nerede? Bizde jungle yok. Bizde jungle diye bir şey yok.
Jungle ne demek?
Yani çarpı biz bilmiyoruz daha şey.
<laughs> Karşıda V var, Yasuo var, B C Vayne var, Master Yi var.
Heh.
Emre videoyu kapa. <laughs> Direkt kapa.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyoruz. Hadi görüşmek üzere.
Video bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'ım sana geliyorum yarabbim. Bir de Emre'nin telefonu sıkıntılı olmasa en azından Lux'ın attığı bir şeyleri tutturabilirim. Emre vurabilir ya da bir şeyler olabilir. Ama
Milyonlar yer altına ateş ediyor benim telefonda.
o yüzden şu an Emre video çeksin diye kendi telefonu veriyorum. Emre bu video oldu oldu olmadı gene atıyorsun.
O yüzden böyle bir yirmi like bekleriz.
<laughs> Yok.
yirmi ya da...
Alta Emre'nin telefonuna küfürler istiyorum. Ee, hocalar bunu izliyorsa yanlış anlamasın. <laughs> Ben küfürbaz bir insanım. Bütün sinirimi çıkarmam lazım ve gene mi internet gitti? Bir başladık mı oyuna biz?
Oo, seninkisi geç gidiyor.
<laughs> Hayda.
<laughs>
Aha geldim. Güzel. Lux olarak ilk E'yi açmayı severim.
Evet, biraz bilgisayardan gelmiş olduğumuzu anlasınlar. Bilgisayardan geldi kardeşim, çıkar mısın buradan? Çık.
Üç kişi oynamayı severiz buralarda tabii.
Evet, biz üç kişi severiz.
Bak eş gene zıpır.
Tamam, ölsün, bırak bırak. Sal.
Oğlum salarsak bize sıkıntı olacak. Tam şey gibiyim ya. İlkokul çocuğu gibiyim şu an. Çıksana benim yerim orası.
Ha, çık, kaybol. Gitme de. Gitsene.
Mide de gidemez ki. <laughs>
Kol önemli bir şey tabii.
Mecbur üç kişi oynayacağız burayı.
Ya benim çıkmam lazım da. Hiç çıkasım yok.
E, sen de çıkamazsın ki.
Yukarı çıkacağım, yukarı.
E, yukarı çıksan da bir şey olmaz ki. Jungle yok.
O yüzden zaten diyorum ya.
Allah ya ben...
Emre.
Yok ben ölmem.
Emre.
Ya. Vayne oynamayı bilmiyor arkadaşlar. O yüzden rahat rahat burası tertemiz. Güzel vurduk ona. Videolarda eşe küfür bekleriz her zaman.
İkisinin arasından da geçmezsin be. O çok güzeldi.
Hop.
Tabii B C kol önemli. Dediğim anda beni tutarsa. Benim için de kol önemli tabii.
Evet.
Teşekkürler. B C minyon önemli tabii. Tabii. Önemli her şey.
Evet ben
Al şunu, al şunu. Al.
Uy uy. Ya ama ayıptı. Ayıp denen bir şey var ya.
<laughs> O kadar uğraştım lan.
Ayıp ayıp. Allah. <laughs>
Geçen <laughs> hatırlıyor musun?
Ya oyunu hatırla.
Ben o zamanlar neydim? Destektim. Pardon.
Hayır şeydi.
Ben o zamanlar A D C'ydim. Sen destektin kardeşim benim.
Bir renk oynuyordum. Bütün killleri çalıyordum. <laughs> En son altı sıfır bir gidiyordum maşallah.
Ve ben sana ne demiştim? Aha Emre.
Yok onları açılmaz.
Ben vuruyorum Emre. Vur.
Hadi. Evet biraz kol gerekli.
Kol önemli bir şey Emre aslında.
İyi vurdum aslında da. Tuttun onu.
İkisini de tuttum.
Allah ya.
Attı beni. Vur.
Alamadı.
Emre. Kol önemli bir şey.
Allah o, o ne? O ne öyle? Ne geliyor öyle? <laughs>
Ben topuk.
Kaç. Alırız onu.
Çok güzel.
Hoppala. Tertemiz. Oh. <laughs> Korktum ben.
Yasuo onu getirseydi.
Ben üzerine atlıyordum valla. Ben base atmam lazım. Ebedi kılıç bitti. İstersen sen de gel. Senin de itemin.
Z de geliyor. Z de geliyor.
Gelsin ne fayda edecek ya. Ha geliyordur.
Tuttu.
Uy.
Hadi.
Yok yetişmedi.
Allah kahretsin.
O ne biçim fight ya?
Öldüm ben. Aldın onu.
Alamadım. Mermi dolduruyor ya.
E işte gitti. Sen de gittin bu arada.
Yok ben gitmem.
Gittin gittin.
Yok ben gitmem.
Gittin gittin.
Şifa var. Hem de burada Caner'i var. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. Neyse ben artık base'imi atıyorum, vuramıyorum çünkü.
Kötü oldu.
Şimdi bir ebedi kılıçla başlayalım biz. Sonra
bir sıfır bir gidiyorsun, iyi ya.
ben iyi gidiyorum. Şuraya bir totem.
Al şunu al.
Allah dur dur dur, yukarı yukarı yukarı. Hadi. Hadi.
Aldın onu. Geldim sana.
Yo.
Ha, kaçamazsın.
Kaçabilir miyim? Kaçar. Hadi.
Hadi. Yaptın. B C ölmedi Emre. Bir tane vuruş. Bir vuruş. Mükemmelsin be.
Uy tek. <laughs> Bize dört mermi gerekmez. <laughs> Tek mermi yeter. <laughs>
Kulenin gold'unu al.
Alamadık.
Olsun.
Vur vur vur.
Kule, kule, kule.
Allah kaç. Kaç kaç kaç.
Lan lan kaç. Ben gitmem.
Oy güzel tamam.
Kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al. Sonra base, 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 base. Hemen base.
Güzel. Base'imizi atalım. Benim item bitti gene.
Benim de item bitti. Ayakkabıyı mı?
Evet. Bu bölümde JHİN nasıl oynanır onu gösterdim size. <laughs>
Yasuo çok sıkıntılı ama ya.
Ya Yasuo'yu keserim ben şimdi. Kaç kaç gidiyor? üçe iki gidiyor. Ben şimdi azıcık teklemeye başladım. Vayne mesela şu an tek.
Ashe mesela çok güzel oynuyor bizde. sıfır iki iki ile.
Maşallah.
Ve şu an şeye de kill vermeye çalışıyor gibi.
Tabii ben varım.
Bak bak bak. Bak. Gitti şeye öldü salak.
Ya. <laughs> Ben de diyorum neye öldü? Allah abi. Bismillah bismillah. <laughs> Oo, onu aldım. O sende. Bu arada itemler önerilerden falan gidebilirsiniz. Onlar güzel itemler bu arada. Tabii ben biraz gümüş olduğum için tam olarak itemlerin ne alacağını tam olarak bilmiyorum.
Güzel. Allah kahretsin, çok yanlış yere girdim.
Emre çok güzel. Sen git geride kal. Ace zaten kendini öldürecek. Vurdu, vurduğuna hepsini al. Ulti gelmez, tamam.
Oh.
Burası nasıl atılır mı ulti?
Allah Allah ya. <laughs> Öldük. Şeyi bozamadım orada.
Ulti çok mu kötü gitti?
Benim ultim çok kötü gitti. Ee, o monster'ı ne yapacağız?
Çok güzel be.
Güzel çaldım ben. <laughs>
Yok, çalmasın, öleceksin zaten. Oğlum öleceksin salak, git, ne yapıyorsun ya?
Tamam, base'imizi atalım hemen.
Şunu alsana Emre. Şunu al, şunu al, öyle git.
Tamam, base'imizi atalım. Hatta atmayalım. Biraz daha biriktirelim parayı. İtem var ama biraz daha biriktirelim.
Ey ulti attı. Çok kötü attım ya. Çok kötü. Al şunu al.
Evet, orada biraz kör olmuş olabilirsiniz.
Geldim sana doğru, sıkıntı yok.
O, o soyu alır mıyız?
Zor.
Ama alınır.
Beni alır, beni alacak, beni almaya gelecek.
Vurdum ona. Bir daha vurdum.
Ultim var, her şeyim var aslında.
Alırız ya.
Çok güzel, arkadan geldim.
Yetişebilir miyim ona?
Aldınız aldınız.
Güzel güzel.
Ben için gitti ya. Yanlış hareket yaptım.
Evet. Buraları da aldık. dokuz iki gidiyoruz.
üç üç on altı gidiyorum, güzel.
Ee, bizim takım da iyi gidiyor. Burası bizde ya.
Yani.
Evet, orada bir fight var.
Ejder var. Ölmeyin.
Uf, çok kötü oldu. Master çıkardı birini.
Ben burayı temizledim vallahi. <laughs>
Allah kahretsin. Minyon önemli.
Evet, minyon önemli. <laughs>
Bir ejder alalım. Sonra resetlenelim mi? Güzel.
Ben orayı yeterince vurdum.
Lan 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 lan. Çok yanlış yapıyorum.
Hoppala. <laughs> Üçte üç. Aslında bir şey alsak, baron alsak güzel olur da. Bir penta var mı burada?
Aa, çok zor.
Ya. <laughs> Yokmuş.
Olsun olsun. Ay ay ay. İşte böyle.
Penta uğruna öleceğiz işte. Yok yok, Zed'de taşır artık ya. Zed'de vuruyor. Evet.
Güzel Z aldı.
Alırlar inşallah o Master.
Master zor ya.
Çok hızlı kaçtı.
Birebir mi kaldılar?
Evet. Master kesin kırmızı alıyordur. Ha, oo, öldü. Akali öldü.
Kötü oldu. Kadim ejder çıktı.
Boran'a mı? Allah.
Çok kötü oldu.
Çaldırmadı değil mi?
Çaldırdık gibi bir şey mi?
Alırız.
Al hadi. Öldü. Gitti mi kule? Şey. Minyonu kim aldı?
Ölmedi. Ben aldım.
Çok kötü oldu bu. Ejder alacağız diye öldük anasını.
Neyse, ejder önemli.
Ama adamlara ki gitti ki. O sıkıntıya bir düşürecek bize.
Adamlar gitmez ki ejder. Ne veriyor? Ee, ejderha sureti. Saldırılar rakipleri yakarak gerçek hasar verir.
Hmm, güzel. Sen bitti mi ya? Bitmiş. Geldim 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 geldim. Koş koş alırız.
Sen çok ilerleme. Sen oğlum şey değilsin. Off tank bir karakter değilsin ama.
Tamam. Onu da ben aldım.
İki kişi gitti.
<laughs> İki kişiye bir kişi güzel. Kuleye vuralım. <laughs> Challenger'lık. Ya da dur.
Ay çok kötü. Amacım çok yanlış yere saptı. Adamın amacı zaten size şey yapmak.
Allah şey biri base'e gitmesi lazım. Ya bitirelim. Al, abi çabuk çabuk çabuk. Heh. <laughs> Biz kaybettik de az kala.
G G.
<laughs> Hadi bakayım.
Güzel oyun. Kasa kasa elimden geleni yaptım.
Vallahi ben ne güzel oynadım. Evet arkadaşlar, JHİN'le de böyle oynuyorum işte.
<laughs> Bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs> Bir videonun sonuna geldik. Bakalım M V P'ye dört tane madalya var bakalım.
Dön.
üçte üç efsanevi taşıyıcı.
Bana hiçbir şey vermemiş mi? Aa, kırıldım.
Z'de de üçte üç vermiş. Neyse. Kendime like atayım. <laughs>
Niye öyle dediniz beyefendi? Alındım. Gücendim.
Neyse.
Oğlum dört beş otuz dört gitmişim lan.
Şimdi <laughs> otuz dört mü? <laughs>
<laughs>
Hasar şeyi var mı ya? Ha, var.
Bak bakalım hasara.
Hasar elli yedi K.
Ben kaç vurmuşum?
<laughs> Sen yirmi dört.
yirmi dört yani. <laughs> V'den daha çok vurmuşum. <laughs> V, B C'den vurabiliriz mi?
V Blitz. Ya.
Yani.
Bakalım başka neye bakabiliriz burada. Altın yirmi beş K. Ha, benim kadar kasmışlar altın aslında. elli yedi K hasar vurmuşum yani.
elli yedi K hasar mı harbiden o?
Hmm. otuz yedi ne? Şu ne?
Takım savaşı. otuz yedi takım savaşı. Neredeyse bütün savaşlarda abim zaten bütün savaşlarda varmış. <laughs> İşte bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve like atmayı <laughs> unutmayın diyeceğim de hiç benim ağzıma yakışmıyor.
Abone olup
O yüzden
abone olup like atmayı unutmayın.
Emre de söylemeseydi daha iyi olabilirdi ama siz yaparsınız bir şeyler işte.
Siz yaparsınız hadi. Hadi bir hadi on beş like hadi.
Abi küfür yazın, bir şeyler yazın. Keyfiniz yerine gelsin, küfür falan edin bize.